Evet arkadaşlar, bugün de Aslınaz'la sizlere periyodik cetvel çalışması yapacağız. Kimya dersimizde periyodik cetveli daha iyi kavramak, onu elle tutulur, gözle görülür bir hale getirmek amacıyla 3 boyutlu bir çalışmasını yapacağız. Bunun için öncelikle bir periyodik cetvel çıktısı aldık. Buradaki ölçülerden biraz daha büyüğünü tabii tasarlıyoruz. Burada diyelim 1,5-2 santimse boyutlar, biz 2,5'a 3 şeklinde daha büyük bir hale getireceğiz. Burada gördüğünüz gibi iki levha halinde periyodik cetvelimizin üst kısımlar elementleri gösterecek şekilde bunu kullanacağız. Daha sonra da bu alttaki elementler içinde bu iki parçayı üç boyutlu şekilde bu şekilde kullanıp bu araları kapatacağız. Ve bir de ayak yapacağız. Ayakta kalacak. Burada gördüğümüz renklerle de hangi renkteki elementler kimi temsil ediyor, hangi tür elementi temsil ediyor, onu da kürdan ve bayraklar şeklinde tasarlıyoruz. Bittiği zaman göreceğiz. Yapım aşamasına yeni başladık. Levhalarımız hazır. Şimdi bunun üzerinde buradaki çıkıntıları oluşturup daha sonra da üzerine elementleri temsil edecek şekilde bu gördüğünüz renkli kartonlarla kareler ya da küpler, dörtgenler keserek tamamlayacağız çalışmamızı. Tamamladığımız zaman inşallah tekrar göreceksiniz. Şimdi çalışmamıza devam ediyoruz. Örneğin biz hücrelerin enlerini 2 santim olarak düşünüyoruz. Buradan 2'şer santim olarak ayarlıyorum. Dikine de 3'er santimetre şeklinde önce hücreleri oluşturacağım. Hangi hücreler bana lazımsa onları alıp diğerlerini maket bıçağımızla keseceğim ve buradaki şekli oluşturacağım. Şimdi biz enini 2 santimetre, boyunu 3 santimetre şeklinde buradaki gördüğümüz periyodik cetveli büyütmüş olduk. Bu arada periyodik cetvel deyip geçmiyoruz gençler. Çarpım tablosu dediğimiz matematikte her neyse kimya dersi içinde periyot cetveli olmazsa olmazdır. Yani kimya ile ilgili eğer ileride bir gelecek planlıyorsanız periyodik cetvel sizin için çok önemli, olmazsa olmazımızdır. Ben de Aslınaz'ın, yani kızımın kimya dersinde de İlerisi için sıra üstü bir kazanıma sahip olması için periyodik cetvelin çok önemli olduğunu vurgulamak adına hem bu videoyu çekip hem ona yapımda yardım ederek katkıda bulunmaya çalışıyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Evet, şimdi buradaki gibi hücreler belirlendi burada. Hangi hücreler bana gerekiyorsa onları maket bıçağımızla kesip çıkaracağım. İleride tekrar görüşürüz. Şurada bir boşluğumuz var bakın, hidrojenin yanında. Bu altta berilyum, magnezyum. Sonra buraya kadar boşuz. Sonra alüminyum ve bor mu bu? Brom mu? Bor galiba. Evet, 3 tane boşluk da burada var. Bunları karalıyoruz. Sonra buraya kadar şurada bir tek helyumumuz var. Gerisini kesiyoruz. Böylece buradan keseceklerimizi de belirlemiş olduk. Şu kısımlara çıkarıp atacağız. Kestiğimiz bloktan. Evet. Tamam. Bu aşamamızda böyle biraz önce keseceklerimizi belirlemiştik. Hücrelerimizi çıkardık ve iki tane çıkardık. İşte bu araları kapatarak periyodik cetvelimizin 3 boyutlu olmasını sağlayacağız. Altta diğer parçalar olacak. Bu kısımda şurada elementlerin cinslerini gösteren ayrıntılar olacak. Aşağıya da diğer elementleri yerleştireceğiz. Renkli kartonlarla bu hücreleri kapatacağız. Şimdi bu üst taraf tamam aslında. Sıra şimdi alt taraftakileri ölçülerini belirlemekte. Şimdi orayı hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, bayağı bir ilerleme kaydettik projemizde. Şimdi parçaları da kestik. Bunlar artık böyle 3 boyutlu hale gelecekler. Bu altındakiyle bu şekilde olacak. Bunlar bu şekilde olup şimdilik olmuyor. Böyle 3 boyutlu hale gelecek. Parçalar hazır. Silikonumuz da ısınıyor. Birazdan silikonla onları yapıştıracağız. Evet arkadaşlar, silikonumuz ısınmış. Artık yavaş yavaş hazırlığımızı yapalım ve Periyot cetvelimizin 3 boyutlu hale getirelim. Genişliğini 4 santimetre yaptık. Daha önce ayakta dursun diye ayak planlıyorduk. Şimdi ayak planlamamıza gerek kalmayacak. Sanırım 4 santimetre genişlikle kendiliğinden ayakta duracak gibi tahmin ediyorum. Ayağa gerek kalmayacak inşallah. Bitirdiğimizde tekrar karşılaşacağız. Evet arkadaşlar, inşaatımızın kaba kısmını bitirmiş durumdayız. Bakın bu ayakta da durabiliyor. Bahsetmiştim daha önce. Bu da alttaki elementlerimiz. Bu şekilde inşallah izlenimlerinizi sunacağız. Evet, şimdi artık elementlerimizi bu şekilde siyah kapladık ara boşluğu. Elementlerimizi de tek tek böyle dörtgenler şeklinde kartonlardan keserek yerlerine yapıştıracağız. Evet, gördüğümüz gibi ilk elementlerimizi yapıştırmaya başladık. Diğerlerini de böyle bu şekilde yapacağız. Evet arkadaşlar, dün yapım aşamasına paylaştığımız periyodik cetvel etkinliğimizi tamamladık. Bitmiş halini görüyorsunuz. Normalde çıktı olarak aldığımız periyodik cetveli 3 boyutlu hale getirdik. Böyle inceleyebilirsiniz. Ben periyodik cetvelin kimya dersinde ne kadar önemli olduğunu da videomuzun baş taraflarında söylemiştim. Matematik için çarpım tablosu neyse kimya için de periyodik cetvel o kadar önemlidir demiştim. Aslınaz'la birlikte tamamladık. Bir de arka tarafını bu şekilde değerlendirdik. Kızımın okulunun adını buraya vurgulamak istedik. Siz de birçok atık malzemeyi veya edineceğiniz başka malzemeleri kullanarak derslerinizdeki etkinlikleri örnek alarak bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Bu çalışmalar öğrenmeyi kalıcı hale de getirir. Herkese başarılar diliyorum.